Bu sorumuz bir sıfat cümlesi sorusudur arkadaşlar. Seçeneklerde why, where, what, who ve how gibi e, soru kelimelerini görüyoruz. Şimdi bu soru kelimelerinden bir tanesi bizim sıfat cümlemizin öznesi olacak. Yani ilgi zamirimiz olacak diyebiliriz. Peki ilgi zamirini belirleyen şey nedir? Kendinden önce gelen tamlama veya kavram ilgi zamirini belirler. Peki burada ne var arkadaşlar elimizde? Tropical regions, yani tropik bölgelerden bahsediyoruz. Tropik bölgeler bir yer ya da bir konum ifade ettiğine göre biz bu e, anlama hangi soru kelimesiyle ulaşabiliriz? Elbette ki where soru kelimesiyle ulaşabiliriz. O halde cevabımızı vermiş oluyoruz bu noktada. Cevabımız Bolu. Ancak cümlenin genel anlamına da bir değinelim. People, insanlardan bahsediyoruz. Bakın hem who hem de where ile tanımlanan iki tane sıfat cümlemiz var. Öncelikle insanları şöyle tanımlıyor bakın. Who travel to tropical regions. Yani tropik bölgelere seyahat eden insanlar. Ama hangi tropik bölgeler dediğimizde insanların yanı sıra ikinci noktada da tropik bölgeleri ifade eden bir sıfat cümlesi ortaya çıkıyor. Where community sanitation is generally poor. Yani toplum sağlığının genellikle alt seviyelerde, e, düşük seviyelerde olduğu tropik bölgelere seyahat eden insanlar may suffer from parasitic infections. Parazitik enfeksiyonlardan muzdarip olabilirler. Yani böyle hastalıklar e, yaşayabilirler diye e, cümlemizin anlamını vermiş olalım. Şimdi cümlemizde iki tane kelimeyle ilgilenmemiz lazım. Sanitation e, ki bu kelimenin e, İngilizce karşılığı hygiene'dir. E, Türkçe'de hijyen olarak da kullanılıyor. Sağlık anlamına gelen bir kelimedir. E, ikinci kelimemiz de infection. E, enfeksiyon olarak yine Türkçe'de kullanılıyor. Disease ya da epidemic gibi iki tane eş anlamlı kelimemiz var. Hem hastalık hem de e, salgın hastalık anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Buradaki infection kelimesinin bulaşıcı olma durumundan bahsediyoruz aslında. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Cevabımız Bolu. Nedenini tekrar ifade edelim. Tropical regions bir yer ya da bir konum ifade ettiği için bu yer ya da konuma sadece where soru kelimesiyle ulaşabiliyoruz. E, ve bu sebeple cevabımız Bolu seçeneğidir. Cümleyi şöyle bir toparlayacak olursak e, toplum sağlığının genellikle zayıf olduğu tropikal bölgelere seyahat eden insanlar e, parazitik enfeksiyonlardan muzdarip olabilirler. Yani böyle rahatsızlıklar yaşayabilirler diyelim ve bir sonraki sorumuza geçelim.